Tedbire değil inada sarıldı. 1-2 puan enflasyon yükseliyor. O enflasyonun yükselmesine karşı bütün dünya faizleri birkaç puan arttırarak tedbir alıyor, dizginliyor. Bu hayır dedi. İnat etti. Enflasyon, faiz sonuç değil sebeptir. Ben faizi emirle düşüreceğim, enflasyon da düşecek göreceksiniz dedi. Dediğini yaptı, enflasyon fırladı. Yaşadığımız budur. Şu anda enflasyonu bütün dünyada var diyorlar ya. Amerika %8, 100 liralık mal 108 olunca Amerika'da rahatsızlık var. Avrupa'da %4-5 enflasyona tedbir alınıyor. 100 liralık mal bizdeki gibi 400 olmuyor. 104 lira oluyor, tedbir alıyorlar. Bizden yüksek enflasyonu olan ülkeler var diyorlar. Sanıyorsun ki 100 ülke var. 6 tane. Gençlerin deyimiyle o ülkelerde hala mızrakla avlanılıyor. Gençler öyle yazmış Twitter'a. Zimbabwe'si, Etiyopya'sı falan bizden yüksek. Başka yok. Dünya %4-5 enflasyona çok diyor. Bizimkiler TÜİK'e makyajlattıkları tüketici fiyat endeksinde 70'i, üreticide %125'i buldular. Gerçek enflasyonun %150'lerde, 200'lerde olduğunu vatandaş kendi görüyor, kendi biliyor. Bağımsız kuruluşlar yayınlıyor. Ama Nebati bu sefer de Sayın Hazine Bakanı Nebati enflasyon korumalı tahvil çıkaracağız, piyasa şartlarının oluşmasını bekliyoruz demişti 15 gün önce. Şimdi iktidar basını bunun hazırlıklarını, müjdelerini duyuruyor. Enflasyon korumalı tahvil bono çıkarmaya hazırlanıyorlar. Kur korumalı mevduat halka çok büyük bir maliyet getirecek dediğimizde bunlar hayır. Bakın doları 18 liradan 11'e düşürdük, 10'a düşecek, altına düşecek diyorlardı. Bütün aklı başında ekonomistler bu bir intihardır. Geçici olarak düşer, dolar yerine gider, bütün bedeli garibanlar öder diyordu. Bu dünya siyaset ve ekonomi tarihinin fakirden zengine, bakın zenginden fakire değil, fakirden zengine fon transfer edildiği en acımasız dönemdir. Bu biz iyi yönetemiyoruz. Dolar fırladı. Dizginlemek için inadımız var. Faiz enstrümanını kullanmayacağız dedik. Faiz demeden faiz vermek istiyoruz. Siz paranızı dövizde değil TL'de tutun. Bankanın küçük faizine güvenmeyin. Kur kadar farkı hepimizin hazinesinden ödeyeceğiz, garibanların cebinden ödeyeceğiz dediler. Yapmayın dedik. Yanlış olur dedik. Yaptıkları işin sonu şu. Daha 2 ay geçti. 16.3 milyar lirayı bütçeden, bir ayı için 1.6 yaklaşık 3,5 milyar lirayı Merkez Bankası'ndan, 10 milyar lira vazgeçtikleri vergilerden şu ana kadar minimum maliyet 30 milyar lira 2 ayda. 2 ayda 30 milyar lira minimum maliyet var. Ve bu para yoksulların cebinden, dar gelirlerin cebinden, orta direğin cebinden zenginlerin cebine gitti. Örneğin nasıl? Bir örnekle anlatır mısın? Hali vakti yerinde birisi 1 milyon lirasını 25 Şubat günü bunların dediği kur korumalı mevduata yatırdı, dün de çekti. 1 milyon liraya karşılık o kişiye 1 milyon 158 bin 500 lira ödediler. Yani Şubat'tan bugüne kişinin cebine net net %15 parayı koydular. Bu paranın yani 158 bin lira faiz aldı ya bu. Hani diyorlardı faiz vermeyeceğiz. Biz de diyorduk daniskasını vereceksiniz. 1 milyon liraya 158 bin lira faiz verdiler 25 Şubat'tan bugüne. Bu 158 bin liranın sadece 35 bin lirasını banka verdi. Bu normal faiz. 123 bin lirasını hazineden verdiler. Hepimizin kesesinden verdi. Biz faiz vermeyeceğiz diyenlere daniskasını verirsiniz bu yöntemle dediğimizde bu. Faizin bankanın verdiği, hani vatandaş der ya sen bankadan zengin misin? Biz bankadan zengin miyiz ya? Düşünün o koca koca bankalar 1 milyon liraya 35 bin lira faiz veriyor. Bu kötü yönetim yüzünden hepimiz aramızda toplayıp o zengin vatandaşa 123 bin lira daha para veriyoruz. Yazıklar olsun. Denecek hiçbir söz yok. Şimdi çıkmışlar. Biz enflasyon korumalı çıkaracağız. Yani enflasyon ne kadar çıkarsa bonoya o kadar faiz vereceğiz. Şimdi fiyat dediğiniz alıcıyla satıcının buluştuğu noktaya denir. Öyle bir hale geldi ki bonoyu satacak Türkiye Cumhuriyeti Devleti, bonoyu alacak zengine bir fiyatta anlaşamıyor. Sen beceremezsin kardeşim diyorlar. Sen enflasyonu orada tutmayı beceremezsin. Bana onun 1-2 puan üstünde faiz verirsen ben paramı sana emanet ederim. Ama sen bana faiz söyleyemezsin. Senin ne kadar beceriksiz yöneteceğinin hududu yok. O yüzden ben parama faizi enflasyon kadar isterim diyor. Diyemiyor ki ben enflasyonu %30'da tutacağım, sana 31 faiz veriyor. Adam bakıyor %70 olmuş. %100'ü geçerse %100 faiz verecekler. Alıcıyla satıcı bir fiyatta anlaşamıyorsa aralarında güvensizlik vardır. Bu ülkeyi yönetenler bu ülkeyi tahviline üzerine fiyat yazamayacak hale getirmişlerdir. Durum bundan ibarettir. 2 kere 2 4.
Bunlar hani diyorlar diye Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni şirket yönetir gibi yöneteceğiz. O şirket çoktan battı. Bunlar iş adamı olsalar bankalar kapısından geçmez. Hepsi yakasına yapışır. Bir kişiyi çalıştıramazlar. Çünkü maaş ödeyemezler. Ama yük hepimizin sırtında olduğu için, davul garibanın sırtında, tokmak bu beceriksizliklerin elinde olduğu için Nebati gözümüzün içine baka baka neşeli şarkılar çalıyor. Bizim sırtımızdan. Bizim sırtımızdan. O yüzden durum bu kadar kötü. Ve risk primi diye bir şey var. Dedim ya, bunlar şirket olsa bankalar kapısından geçmez. Bunlar dayanıyor kapıya. CDS diye bir şey var. CDS. Risk primi. Türkiye'nin risk primi 730'lara kadar çıktı. Bu ne demek biliyor musunuz? Hani gidiyorsun bir mal satın almak istiyorsun, bu mal sana gelmez diyorlar. Bize bizim paramız sana gelmez, alınamayacak kadar yüksek risk primi koyuyorlar. Peki dünyada riski Türkiye'den yüksek kaç ülke var? Dünyada 220 ülke varken 2. Kim bunlar? Rusya ile Arjantin. Rusya'nın sorunu bütün dünya ondan ekonomik ilişkisini bitirme tehditinde. Rusya'nın sorunu o. Arjantin malum. Ya Ukrayna bombardıman altında, risk primi bizden düşük. Dünyanın en güçlü ordularından biri saldırıyor. Karadan girmişler, havadan vuruyorlar. Ukrayna'daki tehlike bizden düşük. Halimizi dünyanın ekonomi çevrelerinin nasıl gördüğünü anlamak için en doğru göstergedir. Dünyada risk primi en yüksek üçüncü ülkeyiz. Ukrayna bizden riski daha düşük. Tepesinde bombardıman uçakları uçuyor adamlar. Rus ordusu girmiş. Riskleri bizden düşük. Halimiz budur. Benim değineceğim son konu seçim bölgemle ilgili bir konu ama başka bir anlamı var. Manisa Büyükşehir Belediyesi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin tek büyükşehir belediyesi. Belediye Başkanı Cengiz Ergün. Geçmişte MHP muhalefetteyken muhalif idi. O sıralarda ekmek davası diye bir davaya bulaştı. Dava yürüdü, tutuklular oldu, cezaevinde yatanlar oldu. Cengiz Ergün İYİ Parti'ye geçiverecekti, MHP'de tutuldu, onun sorumluluğu unutuldu. Demokles'in kılıcı gibi duruyordu.
Birinci mesele bu. İkincisi, Edirne Belediyesi'nin 10 milyona yaptırdığı katı atık bertaraf tesisini 110 milyona yaptırdı. Dünya kadar eleştirdik. O 110 milyona yaptırdığına bunu sana yut diye değil tut diye verdik deyip bir takım çetelerle, mafyalarla çöküp tesisi elinden aldılar. O tesisin ilk sahibi bir yandan bağırıyor. Normalde bu kadar pis koku bir katı atık bertaraf tesisinden gelmez. MHP'li Manisa Belediyesi'nden geldiği kadar. Ama